Herkese selam arkadaşlar. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. An itibariyle Luna LUNC U S D C tarafını inceleyeceğiz. Özellikle de sizden yoğun soru geliyor. Bu BUSD paritesinin Binance T R'den kaldırılıyor. İşte BUSD'taki e, LUNC'larımıza ne olacak gibi yoğun bir soru bombardımanı geliyor. Bu konuyla ilgili de çok fazla kafa karışıklığı var. Bu videoda bunu çözeceğiz inşallah. Öte yandan Binance'dan da açıklama geldi. Kritik açıklama arkadaşlar. E, Türk lirası bazında LUNC'u Binance T R'de listeleyecekler. Bu da fiyat bandına etkisi olacağını düşündüğümüz bir diğer etkendir. Tabii ki de tüm detayları videoda bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam abone olmanız, like atmanız bizler için oldukça önemli. Videoya geçmeden önce bir de ufak tanıtım yapalım. Oldimul U S D Mining platformu bizlerin de yatırımını yaptığı, günlük gelir sağladığı bir platform. U S D Mining yani dolar kazandığınız sistem arkadaşlar. Kayıt linki detaylı inceleme videosunu açıklamalarda ve yorumlarda bulabiliyorsunuz. E, yapıp yapmamak sizlerin takdirine kalmıştır. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi şöyle ki e, Binance T R'de duyurular kısmında paylaşıldı. Güncel bir duyuru paylaşıldı. BUSD paritesi ile ilgili. Buna geçmeden önce de Twitter hesabından Binance T R BUSD ve F U S D, e, FEDUST işlem çifti hakkında bildirim yaptı. E, bildirimde de bunları paylaştı. E, bir diğer yandan da LUNC Türk Lirası bazında da işlem çiftini ekleyeceğini açıkladı arkadaşlar. İlk bununla başlayalım. Güzel haberle başlayalım. Binance'ın yapmış, e, yaptığı açıklamada LUNC Türk Lirası'na beş on iki iki bin yirmi üç yani her an geçebilir. E, bu gece yarısından itibaren her an Binance T R'de e, LUNC Türk Lirası bazında listelenir. Bununla birlikte LUNC tarafında bir hareketlilik gözlemlenebilir arkadaşlar. Önemli bir haberdir. Binance borsasının desteği de LUNC tarafında tam gaz gelmeye devam ediyor. Bu bilgiyi sizlere aktaralım. Üzerine yoğunlaşacağız. Sizden gelen şu e, BUSD ve e, FEDUST işlem çiftleri hakkında gelen bildirimi okuyalım isterseniz. E, ben okudum. Tekrardan özet şeklinde sizlere şunu söyleyeceğim. Elinizdeki LUNC'ları arkadaşlar, e, BUSD paritesindeki LUNC'ları e, hiçbir şey olmayacak. Bunu söyleyelim. Hiç telaş yapmayın. Burada Paxos yeni bu, e, BUSD çıkaracağı duyurusu e, durdurduğu için demiş. Çıkarmayı durdurduğu için Binance T R sekiz on iki iki bin yirmi üç. Bunu bir kere unutmayın. Ayın sekizinde tüm BUSD paritesini durduruyor. BUSD'un U S D ile her zaman birebir oranda destekleyeceğinden de emin olun diyor. Yani kesinlikle bunu, e, elinizdekilerin değer kaybetmeyeceğini söylüyor. Onu söyleyelim. Kullanıcıların BUSD varlıkları sekiz on iki iki bin yirmi üçten önce Binance T R'de mevcut diğer varlıklara dönüştürmeleri önerilir diyor. Kullanıcılar BUSD bakiyelerini sıfır alım satım komisyonu ile FEDUST'a takas edebilir diyor. Bitmiştir olay. Binance T R'ye giriyorsunuz. Elinizdeki LUNC'lar BUSD paritesinde ise ayın sekizine kadar bunu FEDUST'a yani e, sıfır komisyonla aynısını FEDUST'a çeviriyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani e, bir şey olmayacak elinizdekilere. Bu konuda Binance'da söylemiş zaten, duyurularda geçmiş.
BUSD'u F D U S'ta çeviriyorsunuz. Bakın burada defalarca söylemiş. otuz bir on iki iki bin üç tarihi Türkiye saatiyle altı itibariyle BUSD çekme işlemleri devre dışı bırakılacak ve kullanıcıların Binance T R hesaplarında kalan BUSD bakiyeleri otomatik olarak birebir dönüştürme oranıyla F D U S'ta dönüştürülecektir diyor. Bitmiştir olay. Yani sen elindekini ayın otuz birine kadar dönüştürmezsen kendiliğinden dönüşecek. Yani öyle param gitti bitti, otomatik olarak çevrilecek. İster kendin dönüştür, istersen bırak Binance T R dönüştürsün. Bitmiştir. Bu konuyu da kapatıyoruz arkadaşlar. İçiniz bu konuda rahat olsun. Bununla ilgili tüm soruları da bu videoda buldunuz. İnşallah kafanızda başka bir soru işareti yoktur. Elimden geldiğince bu boost muhabbetine de bu soru, e, videoda, e, kesip attık. Net bir şekilde e, kafanızdaki soru işaretlerini bitirdik. İster otomatik çevirin, otuz birine kadar bekleyin ayın, kendi kendine çevrilsin. İsterseniz de Binance T R üzerinden Boost'u F D U S'ta çevirin. F D U S D Y yani F D U S T. Binance'ın duyurusu bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, burada önemli olan e, desteğiydi. L U N C'u Türk lirası bazında listeleyeceği desteği çok çok önemli. Fiyat bandını etkileyeceğini düşünüyoruz dedik. Gel gelelim diğer konularımıza. Bu iki konuyu da e, rafa kaldırdığımıza göre. E, Vegas validatörü heyecanlı, heyecanlı dile getirmiş. Binance'ın yeni listelemesini fiyat bandına etki edeceğini düşünüyor. Terra Haber Portalı aynı şekilde Rexy e, önemli tweet paylaşmış. Demiş ki e, bir buçuk milyar doları aştı piyasa değeri Luna, L U N C'un. bir buçuk dolar, bir buçuk milyon doları aşmasının ardından elli kripto para biriminin arasına da girdi. yüzde otuz bir an itibariyle yükselişte içe alma durumu gerçekleşmektedir. Aha şimdi de yirmi üçteki mumu açtık arkadaşlar. yirmi üçteki mumda da muhtemelen içe alacak gibi duruyor. Kırmızıyı yaktı. Eğer içe alırsa hiç panik yok. Bir önceki videoda dediğim her şey geçerli. Buradan sizi maksimum arkadaşlar yirmi bire kadar içe alabilir. Herhangi bir olumsuz manipülasyon haber olmadığı sürece yirmi bire kadar içe girersiniz. Spot işlemdeyseniz satmazsanız, e, satış baskısı yemezseniz de yarın bir gün yükseliş gelecektir. E, şu an ufak çaplı bir içe alma söz konusu. Evet, gündüzden bu yana var ama içiniz rahat olsun. Bu Binance desteği, Binance T R desteği önemli. Fiyat bandında etkileyecektir. Binance'ın yeni listelemesi duyurulduğunda buradan bir yükseliş yakalayabiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Peki yükselirse nerelere kadar yükselir? yirmi yedi dirence kadar yükselir. yirmi yediye rahat geçeriz diye düşünüyorum. Ardından otuz ve üzeri A T H beklentim yıl sonuna kadar devam etmektedir. Bu noktalardan alınır mı? Düşen noktalardan toplayabilirsiniz arkadaşlar. Uzun vadeli düşünüyorsanız bunları da söylemiş olalım. Yani bunları sürekli gördüğüm için bu soruları bu videoda da cevap vermiş olalım bunlara. Ee, önümüzde güneşli günler yakın arkadaşlar. Zaten boğa sezonunda geldi diyebiliriz.
Öte yandan e, Binance T R desteği dedik, önemli. E, Terra Powered by Luna paylaşım yaptı bir saat önce. İttifak Portföy takibi artık Pulsar'da diyor. Pulsar Finans'ı ittifakları gördüğünüz üzere el sıkışmaları zaten e, burada Pulsar Finans'la anlaştığını dile getirmiş. Bu haberin etkileri de yankılanırsa e, bu da yükselişi tetikleyebilir. Pulsar Finans e, işbirliği. Yeni işbirlikleri geliyor. Chris Amani, yani Terra C E O'su Chris Amani ciddi bir e, özveriyle çalışıyor arkadaşlar. Luna Lunc U S D C tarafında. Umarım inşallah dediğim gibi bu haberlerin etkisiyle de güzel noktalara geliriz. Yorumlarda düşüncelerinizi ve yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Ayrıca açıklamalarda ve yorumlarda Telegram grubumuzun linki var. Telegram grubumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Öte yandan da bu U S D T mining, yani günlük dolar kazandıran sistemi de inceleyebilirsiniz. Kayıt linki ve detaylı inceleme videosu açıklamalarda ve yorumlarda sabitlenmiş bir şekilde bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bu boost muhabbetiyle ilgili hala anlamadığınız bir nokta varsa da yorumlarda mutlaka yazın. Elimden geldiğince destek olacağım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.